Atatürk doğduktan kırk sekiz gün sonra çok daha uzaklarda İskoçya'nın bir köyünde dört çocuklu bir ailenin üçüncü çocuğu Alexander Fleming doğdu. on sekiz yaşına gelince Londra'da bir gemicilik şirketinde çalışmaya başladı. dört yıl sonra ölen amcasından biraz para kalınca doktor olan ağabeyinin teşvikiyle tıbbiyeye girdi. Sonra askere alındı ve bin dokuz yüz on dörde kadar gönüllü kuvvetlerin Londra İskoç alayında er olarak görev yaptı. O sıralar tıp fakültesindeki tüfek kulübünün de bir üyesiydi. Fleming'i takımda tutmak isteyen kulübün kaptanı araştırma bölümüne katılmasını önerdi ve burada bakteriyolog yardımcısı oldu. Tamamen tesadüflerle buraya gelen Fleming bu sefer Birinci Dünya Savaşı'na teğmen olarak gitti ve binlerce askerin basit yaraların enfeksiyon kapmasıyla ölümüne şahitlik etti. Savaştan sonra geri döndü ve Londra Üniversitesi'nde bakteriyoloji profesörü oldu. bin dokuz yüz yirmi sekizde kırk yedi yaşındayken bir aylık bir tatile çıktı ve döndüğünde laboratuvarının pencere kenarına bıraktığı o Petri kaplarındaki bakterilerin havadan gelen mavi yeşil mantar iplikçilerinin küf oluşturarak bakterilerin büyümesini durdurduğunu fark etti. Yeni bir tesadüf tıp alanında bir devrim yaratmıştı. Evet, penisilin. Bu tesadüfi buluştan dokuz yıl önce New York'ta Wilson Greatbatch doğmuştu. O da İkinci Dünya Savaşı'nda baş telsizci olarak görev yaptı ve savaştan sonra dönüp Cornell Üniversitesi'ne girerek elektrik mühendisi oldu. bin dokuz yüz elli altı yılında kalp atışlarını kaydetmek için bir cihaz yapmaya çalışırken prototipine yanlışlıkla yanlış tipte bir direnç taktı ve cihaz derhal düzenli elektrik darbeleri yaymaya başladı. Bu atımların normal bir kalp atışının elektriksel aktivitesini tekrarladığını fark edince yine tesadüfen kalp pilini <laughs> icat etmiş oldu ve o cihaz bugün milyonlarca hastanın hayatını kurtarıyor. Tesadüfen bulunan başka bir cihazın babası da Wilhelm Conrad. bin sekiz yüz kırk beşte Almanya'da bir kumaş tüccarının tek çocuğu olarak dünyaya geldi. üç yaşındayken Hollanda'ya taşındılar ve yatılı bir okula başladı. Pek özel bir yeteneği yoktu ama doğa sevgisi vardı ve açık arazide, ormanlarda dolaşmayı seviyordu. Liseye Utrecht'te bir teknik okulda başladı ama öğretmenlerden birinin karikatürünü yapmakla suçlanarak okuldan atıldı. Halbuki karikatürü o çizmemişti bile. Sonunda Zürih Üniversitesi'nden makine mühendisliği doktorasını aldı. elli yaşındayken bin sekiz yüz doksan beşte Almanya'nın Würzburg kentindeki laboratuvarında bir katot ışın tüpü üzerinde deney yapmakla meşgulken aniden yakındaki kimyasal olarak kaplanmış bir ekrandan yayılan gizemli bir parıltı fark etti. Çıkan ışınları ne elini ne de koruyucu kartonun engellemediğini fark etti. El kemiklerinin ekrana yansıdığını gördü.
Kaynağını bilmediği için bu ışınlara X ışınları ismini verdi. altı hafta sonra da eşinin elini kullanarak bugün soyadıyla andığımız tarihin ilk röntgen filmini çekti. Deney yaparken gelen bu tesadüf tıpta yine yeni bir çağ açmıştı. Aslında tıp alanında bir sürü buluş böyle ortaya çıktı. Doğum kontrol hapı, uyku hapı, kan sulandırıcı, bir dizi antidepresan ve sedatif, insülin, çiçek aşısı ve hatta botoks bile hayatımıza tamamen tesadüfler sonucu girdi. Ama bu tesadüflerin en güzeli, en renklisi çok daha yeni bir hikaye. Hikayemiz bin dokuz yüz seksen üç yılında Las Vegas'ta yapılan Amerikan Üroloji Derneği konferansında başlıyor. Seçkin doktorların sunumlarını yapacağı konferans salonunun kürsüsünün önünde tanınmış ürologlar ve eşlerinden oluşan uluslararası bir dinleyici kitlesi sıralanmış ve hepsi akşamki gala yemeği için giyinmişler, süslenmişler. Konuşmaların başlamasından on beş dakika önce asansöre mavi bir eşofman giyen ve küçük bir puro kutusu taşıyan yaşlı, gözlüklü bir adam biniyor. Oldukça gergin görünüyor. Gittikçe kalabalıklaşan asansörde kutuyu açıyor ve içindeki otuz beş milimetrelik mikrograf, e, slaytlarını kontrol ediyor. Kutunun içindekileri böyle belli belirsiz seçebilenler bir dizi ereksiyon fotoğrafı görünce her ne kadar pırtık eşofmanı aksini söylese de onun biraz sonra sunum yapacak olan ünlü fizyolog Profesör Brindley olduğunu anlıyorlar. Neyse, on beş dakika sonra Profesör Brindley eşofmanıyla kürsüye çıkarak vazoaktif yani damar açıcı ilaçların erkek organına enjekte edilmesinin ereksiyon bozukluklarını çözebileceğini hipotezini anlatmaya başlıyor. Uygun hayvan modelleri bulamadığı için özür diliyor ve hipotezini test etmek için kendisini kobay olarak kullandığını söyleyerek yine kendisinin başrolde olduğu o slaytları gösteriyor. Şimdi sıkı tutun. Enjeksiyonun işe yaradığı slaytlarda açıkça görülüyor. Ama belki başka şeylerden faydalanmış olabileceği şüphesi yaratmasın diye kürsüye gelmeden kendisine bir enjeksiyon yaptığını söylüyor ve eşofmanını <laughs> indiriyor. Salonda çıt çıkmıyor. Herkes nefesini tutmuş onu izliyor. Hatta inanmıyorsanız biraz yaklaşabilirim dediğinde çığlıklar kopuyor. Ürologlar hayranlık, eşleri ise şaşkınlık içinde ama bu yöntem özellikle bin dokuz yüz doksan beş yılında vazodilatör alprostadilin dondurularak kurutulmasıyla stabilize edilmesinin ardından erektil disfonksiyon için ilk basamak tedavi haline geliyor. Bugün birçok erkeğin kullandığı Caverject ortaya çıkıyor ve çılgın profesöre şövalye unvanı veriliyor. Eğer siz de bir gün seçkin konuklar huzurunda kürsüde böyle çok etkili ve unutulmaz bir sunum yapmak zorunda kalırsanız <laughs> böyle bir tekniği düşünebilirsiniz. Her neyse.
Evet, modern tıp tarihinin muhtemelen en komik anını yaşatmış olması onun o öz bilinçten tamamen yoksun olduğunu gösteriyor ama Profesör Brindley sadece bu buluşuyla değil, aynı zamanda retina fizyolojisi üzerine yaptığı çalışmalar ve elektronik protez geliştirmesi nedeniyle meslektaşları tarafından derin bir saygı görüyor. Şimdi doksan sekiz yaşında hala yaşıyor. Hiç durmamış. Aynı zamanda bir müzikolog ve besteci. Bugün çoğu filarmoni orkestrasında çalınan ve o obuaya benzer nefesli çalgı elektronik fagotun da mucidi. Acayip bir adam. Amerikan ilaç devi Pfizer'ın elbette bütün bu olan bitenlerden haberi vardı. Ama o zamanlar başka şeylerle uğraşıyordu. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında İngiltere'nin güneydoğu sahilindeki Sandwich kasabasındaki araştırma merkezinin başına ünlü İngiliz kimyager Simon Campbell'ı getirme kararı almış. Onkolojiden kardiyolojiye, endokrinolojiden nörolojiye uzanan birçok tıbbi alanda ilaçlar geliştirmeye çalışıyordu. Bu kararın karşılığında fazlasıyla aldı. Campbell ve ekibi yüksek tansiyon, prostat sorunları ve anjin tedavisi için müthiş ilaçlar geliştirdiler ve şirkete milyar dolarlar kazandırdılar. Ekip anjine çare ararken bin dokuz yüz seksen dokuz yılında koroner arterleri genişleten ve sildenafil olarak bilinen bir bileşiğin hayli etkili olduğunu gördü. Ancak bu bileşik vücutta sadece kısa bir süre kalıyor, hatta bazen kas ağrılarına neden oluyor, bazen de tansiyonu fazla düşürüyordu. Herkes bu araştırmanın şirket için hayli pahalı bir hayal kırıklığı olacağını düşünmeye başlamıştı. Nitekim Haziran doksan üçe gelindiğinde araştırma merkezi yönetimden bir ultimatom yedi. sekiz yıldır para yakıyorsunuz ve hala ortada bir şey yok. Eylül'e kadar ya pazarlanabilecek bir ilaçla ortaya çıkarsınız ya da bölümü kapatıyoruz. İşte ne olduysa o üç ay içinde oldu. Araştırma grubu sildenafili o sıralar Sandwich'in bu sefer dört yüz elli kilometre batısındaki Galler'in Swansea kentindeki bir hastanede kalp ve tansiyon rahatsızlıkları olan gönüllüler üzerinde dönüyordu. Zaten kömür madenlerinin kapatılmasının ardından yoksulluk ve işsizliğe sürüklenen kentte çok sayıda gönüllü vardı. Gönüllü erkeklere denemeye katılmaları, bir gece klinikte kalmaları ve izlenmeleri için üç yüz sterlin ödenmişti. Onlara verilen anket formunun sonunda da fark ettikleri başka bir etki olup olmadığını soran açık bir soru vardı. Hiç kimse bu soruyu yanıtlamamıştı. Ama bir tane Gallerli madenci elini kaldırdı ve bütün gece beklenmeyen bir yan etkiye şahit olduğunu <laughs> anlattı. Hikayenin gerisini biliyorsunuz. Başarısız bir kalp ilacı dünyada yaşayan erkeklerin hatırı sayılır bir sayısına çare oldu ve iş milyarlarca dolarlık bir pazara dönüştü.
Hem de ilacın hurdaya çıkarılmasından belki de sayılı birkaç gün önce. O pek utangaç olmayan Gallerli madenci olmasaydı belki de bugün Viagra olmayacaktı. <laughs> Bazıları Viagra markasının Sanskritçe'de kaplan anlamına gelen Viagra sözcüğünden <laughs> geldiğini savunurken bazıları da işte dinçlik, erkeklik, canlılık anlamlarını taşıyan İngilizce'deki vigor, virility, vitality sözcüklerine dem vurdular. Hatta markanın Niagara şelalesinden esinlendiğini <laughs> söyleyen bile çıktı. Ama hayır. Pfizer'ın sildenafilin sonunda bir kazanan olabileceğine dair ön sezisini destekleme kararında o coşkusu hayati önem taşıyan ateşli destekçisi Ronald Virag'a bakmalıyız. Bir Fransız kalp ve damar cerrahı olan Ronald Virag, bir afyon haşhaşının bir alkaloidi olan papaverinin damar genişletici etkilerini çok daha önce yazmış, çizmiş ve Harvard Tıp Fakültesine danışman olarak atandıktan sonra Pfizer yönetimini Simon Campbell ve ekibinin araştırmalarını kesmemesi için ikna etmişti. Virag'ın deneylerinden sadece otuz yıl öncesine kadar çaresiz erkekler yohimbine ve İspanyol sineği gibi ne olduğu belirsiz ajanlarla kendilerini zehirliyor. Antik Çin horoz halkalarıyla gaz <laughs> çıkarıyorlardı. Tabii Viagra sadece dünya erkeklerinin kabuslarına çare olmakla kalmadı. Pfizer'a da yılda iki milyar dolar kazandırmaya devam ediyor. Covid on dokuzda sağ olsun şirketin piyasa değeri bugün yüz yetmiş dört milyar dolar. Belki o aşı taklit edilemedi ama Viagra'nın taklitleri, muadilleri, türevleri, benzerleri ve çakmaları da sıkı para kazanıyor. Başkaları da kazanıyor. Bilimsel araştırmalardaki on tuhaf ve tamamen yararsız başarıyı kutlamak için bin dokuz yüz doksan birden beri her yıl verilen hicivli bir ödül olan I G Nobel ödülünü <laughs> iki bin yedi yılında Viagra'nın sıçanların jet lag'den, yani o, o uzun uçak yolculuğu sersemliğinden daha hızlı kurtulmalarına yardımcı <laughs> olduğunu keşfeden üç Arjantinli bilim adamına verildi. Siz sormadan söyleyeyim. Hayır, Viagra kadınlar için değil. Onlar için başka ilaçlar var. Onlara da kadın Viagra'sı deniliyor ama aslında Viagra'dan çok farklılar. Viagra erkeklerde bir tesisat sorununu çözüyor. Ortada bir cinsel istek var ancak vücutlarının fiziksel tepki vermediğini görüyoruz. Viagra kasları gevşetip kan akışını artırarak yardımcı oluyor. Kadınlarda ise düşük libido çok daha karmaşık bir sorun. Eğer erkek libidosu böyle bir ışık düğmesi ise kadın libidosu böyle bir yedi yüz kırk yedi jumbo jet'in kokpiti diye <laughs> düşünün. Ne yapalım? Böyle tasarlanmışız. Farklıyız işte.
Fabrika ayarlarımız farklı. Evde farklıyız, işte farklıyız, sokakta farklıyız, sevdiğimiz şeyler farklı, arkadaşlarımız farklı. <laughs> Kadının biri bir gece eve gelmemiş. Ertesi gün kocasına bir arkadaşın evinde kaldığını söylemiş. Adam karısının en iyi on arkadaşını aramış. Hepsi bundan haberlerinin olmadığını söylemiş. Bu sefer adam bir gece eve gelmemiş ve ertesi gün karısına bir arkadaşının evinde kaldığını söylemiş. Bu sefer de kadın da kocasının en iyi on arkadaşını aramış. Sekizi adamın onda kaldığını doğrulamış. Hatta ikisi hala orada olduğunu söylemiş. Böyle farklıyız işte. Ama biz yine o mavi tesadüfle bitirelim. Adam eczaneye girip Viagra rafına doğru ilerlemiş. Farklı gramajda olduklarını görünce eczacıya sormuş. Eczacı da doğru dozajı vermek adına ne için aldığını sormuş. Adam çok güzel bir kız tavladığını, o akşam kızın ailesiyle tanışacağını, akşam yemeği yiyeceklerini, sonra onu gece kulübüne götüreceğini, sonunda da kızı kendi evine götürmeyi umduğunu anlatmış. <laughs> Uzun bir gece olacağını gören eczacı da adama en yüksek dozajı önermiş. Neyse adam kutuyu alıp gitmiş, akşam kız arkadaşının ailesiyle sofraya oturmuşlar. Yemeğe başlamadan önce kızın annesi dua ederek Tanrı'ya şükretmelerini istemiş. El ele tutuşmuşlar, dua edilmiş, bitmiş ama bizimkinin duası sürmüş de sürmüş. on dakika sonra bitince kız sormuş. Bana bu kadar dindar olduğunu söylememiştin. <laughs> O da sen de bana babanın eczacı olduğunu.